İman ve istikamet hususunda müminler için en güzel örnek hiç şüphesiz sevgili Peygamber Efendimiz'dir. Cenab-ı Hak inanç, ibadet ve ahlakta istikametin yolunu göstermek için rahmetinin bir tecellisi olarak onu insanlığa rehber olarak göndermiş ve sırat-ı müstakimin ve güzel ahlakın gerektirdiği davranışları onun şahsında insanlığa öğretmiştir. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de "Ey Muhammed, hikmet dolu Kur'an'a yemin olsun ki elbette sen dosdoğru bir yol üzere gönderilenlerdensin" buyrularak açıkça beyan edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de sözlerin en doğrusu Allah'ın kelamı, yolların en doğrusu Muhammed'in yoludur hadisi şerifiyle iman ve istikamet üzere yürümenin kılavuzluğunu yapacak en temel iki ilkeye işaret etmiştir. Bu bakımdan iman ve istikametin gereği vahyin rehberliğinde ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde bir hayat yaşamaktır. Vahyi yaşanan bir hayata dönüştüren Resul-i Ekrem gibi güvenilir olmak, özü sözü bir, dosdoğru, dengeli, kararlı ve dürüstçe bir hayatı tercih etmek ve orada karar kılmaktır. Kısacası onun ahlakıyla ahlaklanmak ve açmış olduğu yolda yürümektir. Zira ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuran Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı her bir açıdan zirve bir örnek ve eşsiz bir numunedir. Bu vesileyle Mevlid kandilinizi tebrik ediyor ve sizlere iman ve istikamet doğrultusunda Resulullah'ın örnekliğinde bir hayatı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.